Videoya başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah like atan herkes böyle bir yerde tatil yapar ve istediği herhangi bir şey gerçekleşir. Amin. Hadi videomuza geçelim.
Fakir acaba nerede ya? Ne yapıyor? Acilen onu buraya getirmem lazım. Benim depomda kalmalıyız yoksa ölüp gidecek. Ona bir can borcum var. Bunu yapmalıyım. Şuradan biraz benzin alayım da. Helikopterin benzini bitiyor olabilir. Hemen fakiri bulmam lazım. Acilen fakiri bulmam lazım. Belki köyde kalıyor olabilir. Gideyim şu köyün muhtarıyla da bir konuşayım bakayım. Selam muhtar. Seninle bir acil bir şey konuşmam lazım. Bak, aldığım ha- haberlere göre büyük bir meteor yağmuru geliyormuş.
Meteor yağmuru mu? Nasıl olur?
Fakir diye birisi kalıyor mu burada? Benim kendisi arkadaşım olur.
Uzun zamandır tanırım kendisini. Evet, bu köyde kalıyor.
Muhtar, bana acilen onun evini göster.
İşte evi burası.
Tamam, sağ ol muhtar, sen gidebilirsin. Aha, içeride. Fakir, hemen buradan gitmemiz lazım. Acilen dostum, hadi. Hadi eşyalarını topla, hemen gidiyoruz. Kadim dostunu da al.
Ne var be, ne istiyorsun? Ben seninle hiçbir yere gelmem. Defol git.
Bak, bir meteor yağmuru buraya doğru yaklaşıyor.
Ölürsem ölürüm. Sen de gelip orada hayatta kalacağıma ben burada şerefimle ölürüm daha iyi. Şimdi defol git buradan.
Aman ne hali varsa görsün ya. Fakir, benimle gelmeyeceğine emin misin? Bak son kez soruyorum sana.
Defol git lan. Sen de hiçbir yere gelmem ben. Defol git.
İyi, sen bilirsin. Öl burada inşallah. Tamamdır. Burası çok güvenli. Burada kalayım ben en iyisi. Buradan çıkarsam ölebilirim. Oha! Sesleri duyuyor musunuz arkadaşlar?
Kadim dostum. Neredesin kadim dostum? Bana bir şeyler oluyor. Kadim dostum. Sakın beni bırakma. Kadim dostum. Kadim dostum.
Aa, galiba bitti. Sesler gelmiyor artık. Acaba ne zamandır uyuyorum ya? Uyuyakalmışım burada. Neyse bir yukarı çıkayım bakayım. Son duruma bakayım. Bu depo olmasaydı ölüp gitmiştim ya. Şuradan yukarı ışınlanayım. Hoppa, şurayı da kapa. Hı? Oha! Eyvah! Olamaz. Her yer yanıyor. Her yer. Kaç kaç kaç. Helikopterime bir şey olmuş mu? Helikopterime isabet etmemiş. Oha! Buralara ne olmuş lan böyle? Hemen burayı terk etmeliyim. Tamam, benzinim var da. Acaba bir fakire mi baksam? Fakirin durumu nasıl acaba ya? Aynen bir fakire bakayım. Merak ettim. Allah kahretsin. Buralara ne olmuş böyle? Olamaz. Bu bir kıyamet olmalı. Şuraya bakar mısınız ya? Fakir umarım yaşıyordur. Olamaz. Bu köye ne olmuş böyle? Allah kahretsin. Fakir! Sesimi duyuyor musun fakir? Ses ver. Fakir! Allah kahretsin. Fakir! Neredesin fakir? Sesimi duyuyor musun? Cevap verin, kimse yok mu? Olamaz. Ha? Fakir! Fakir dostum! Fakir kendine gel! Fakir! Beni duyuyor musun fakir, kendine gel!
Kadim dostumu bul. Kadim dostum. <coughs> Kadim dostumu bul. <coughs>
Fakir dostum kendine gel. Fakir. Dur. Seni taşıyıp hastaneye götüreceğim. Fakir. Sakın kendini bırakma fakir. Beni duyuyor musun dostum? Sakın kendini bırakma. Kimse yok mu, yardım edin. Lütfen yardım edin. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Olamaz. Fakiri hastaneye yetiştirmem lazım. Acilen hastaneye götürmem lazım. Nabzına bakayım. Hı? Nabzı atıyor. Acilen hastaneye yetiştirmem lazım. Yaşıyor. Fakir dostum sakın kendini bırakma. Seni hastaneye yetiştireceğim. Sakın kendini bırakma dostum. Şunu sırtıma alayım. Gel buraya. Ah. Amma da ağırmış ya. Dostum dayan. Helikoptere götüreceğim, sonra hastaneye götüreceğim seni.
Kadim dostum. Kadim dostum.
Dostum bırak şimdi kadim dostunu. Kendini sakın bırakma. Kendini sakın bırakma. Fakir. Benimle kal fakir. Az kaldı. Dayanmaya çalış fakir. Sana bir can borcum var fakir. Sakın kendini bırakma. Amma da ağırmışsın ya. Fakir dostum. Az kaldı. Fakir dostum sakin ol. Yaşayacaksın. Sakin ol dostum. Seni asla bırakmamalıydım. Götürmeliydim dolaba. Geç şöyle helikoptere. Ah. Ah. Fakir dostum dayan. Yetiştireceğim seni. Dostum kendini bırakma, dayan. Dostum beni duyuyor musun? Lanet olsun. Hemen hastaneye gitmem lazım, hemen. Fakir dostum kendini bırakma dostum. Benimle kal. Fakir arkadaşım. Seni asla o evde bırakmamalıydım ya. Ben seni neden o evde bıraktım ki? Seni acilen hastaneye yetiştireceğim. Fakir dostum, kendine gel dostum. Fakir lütfen beni bırakma. Lütfen. Ben bu hayattan seninle zevk aldım fakir. Lütfen beni bırakma fakir. Fakir, kendine gel dostum. Bak az kaldı hastaneye. Çok az kaldı dostum. Yetişeceğiz şimdi. Yetiştireceğim seni hastaneye dostum. Fakir kendini bırakma fakir. Dostum dayan. Geldik dostum, az kaldı. Dayan dostum, hastaneye geldik.
Lütfen dayan. Arka tarafa koymam lazım helikopteri. Dostum dayan. Lütfen dayan. Dostum dayan. Doktoru çağırıp geliyorum. Doktor bey! Doktor bey yardım edin doktor bey. Lütfen yardım edin. Ağır yaralımız var doktor bey. Lütfen yardım edin. Yardım edin doktor bey. Lütfen. Arkadaşım çok yaralı. Lütfen yardım edin. Helikopterin içinde. Hemen orada. Lütfen yardım edin. Doktor bey durumu nasıl, iyi mi? Lütfen bir şey söyleyin doktor bey. Durumu nasıl? Acilen ameliyata almamız gerekiyor. Çok kan kaybetmiş. Tamam doktor bey, ne gerekiyorsa yapın. Tüm masrafları ben karşılayacağım. Lütfen hızlı olun. Acele edin lütfen doktor bey. Hadi dostum ya, nerede kaldın? Bir ameliyattan çıkmak bilmedi ya. Umarım başarılı geçer ameliyat. Hadi artık çık ya. Of. Canım sıkıldı. Bu ne böyle ya? Bu insanlar da saf saf oturuyor burada ya. Of of. Çok canım sıkıldı, çok. üç saattir bekliyorum ya. üç saattir ameliyattalar. Umarım fakir kurtulur. Fakirle eğleniyordum ben ya. Fakir ne kadar aptal olsa da seviyordum onu ben ya. İyi biriydi. Beraber çok güzel vakitler geçiriyorduk. Umarım ameliyat güzel geçmiştir. Sabırsızlıkla doktoru bekliyorum. Hadi doktor çık artık, çık. Ha doktor bey, doktor bey. Durumu nasıl doktor bey? Fakirin durumu nasıl? Çabuk söyleyin. Fakir çok kan kaybetmişti. Neyse ki gerekli kanı bulabildik. Ben elimden geleni yaptım. İçinizde hiçbir şüphe kalmasın. Umarım hayata geri döner. Şu anda yoğun bakımda tutacağız. Kritik durumunu atlatamadı hala. Ölüm tehlikesini atlatamadı hala. Geçmiş olsun. Sağ olun doktor bey.